Evet, Sürücünün Gözü kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Würth'le motor temizliği yapmak. Würth'ten başka hiçbir şey kullanmayacağım bugün. Sadece bez kullanacağım. Bakalım çok kirli bir motorda ne etki gösterecek. Bu arada <laughs> aracın içinde başladım. Çünkü garajdayım. Apartman boşluğundayım. Çok ses yapmak istemedim sabah sabah. Daha farklı bir yere gidip çekim yapabilirdim ama motorun ısınmasını istemedim. O yüzden garajda çekim yapacağım. Annemin aracında dün temizlik yaptım ama araba daha 5800 kilometrede, o yüzden çok kirli değildi. Gayet güzel sonuç verdi. Şimdi onu bir kontrol edelim. Ondan sonra BMW'ye geçelim ve motorunu temizleyelim. Bu arada araca özel plaka aldım, onu da görürsünüz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bundan sonra her hafta cumartesi günleri video atmaya çalışacağım. Daha profesyonel çekimler yapmaya çalışacağım. Yani bunlar son amatör çekimlerimiz inşallah. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel sonuç vermiş ama şu tarz şeyler, kirler hala kalmış. Yani bezle almamış onları. Bakalım bu kirli motorda ne olacak? Evet, şimdi kullanmadan önce iyice çalkalıyoruz. Bu arada Derya Usta'nın tasarruf cihazı burada. Bunu da yakın zamanda test videosunu çekeceğim. Özel plaka nasıl alınır diye video da çekeceğim. Özel plaka aldım aracıma. Şöyle kapağı açalım. Evet. Yaklaşık 20 santimden bolca sıkın yazıyor. Çünkü benim motorum oldukça kirli. Evet, şu anda tüpümüz tamamen bitmiş durumda. Şimdi bakalım, biraz beklesin, kirleri söksün. Şöyle çok yağlı bölgeler var. Ondan sonra bezle silelim. Şöyle bakalım söküyor mu? Evet. Kirlerin çoğunu söküyor. Şöyle silelim. Ters çevirelim bezi. Çünkü çok kirlendi.
Evet, bundan sonra aracı bir 1-2 saat çalıştırmazsanız daha iyi olur. Çünkü buradan dumanlar çıkıyor, korkutabilir. Yani bu uçucu bir madde ama yine de tedirginlik yaratıyor. Şuradaki kirleri de şöyle tekrardan silelim. Şimdi temizleme işlemi bitti. Benim fikrime göre bakın şöyle kuruduğu zaman kirler geri gelebiliyor. O yüzden güzelce silmek lazım. Yoksa bir anlamı kalmıyor. Ama genel olarak tabii ki şey yaptı. Plastikleri başka maddeler de parlatabilirdi. Yani kirleri söküyor ama dediğim gibi kirleri almanız lazım. Aslında bir fırça olsa, detay fırçası, şurada mesela aralara girebilecek şekilde kirleri alsa daha güzel, daha detaylı bir temizlik olur.
Evet, temizliği yaptık. Yani gayet güzel oldu ama dediğim gibi bir fırça yardımıyla oradaki kirleri kabartıp bezle alırsanız daha iyi olur. Çünkü hani kir sökücülüğü evet gayet güzel Würth'ün ama şey yapmıyor, yani kendi kendine kirleri söküp akıtmıyor aşağı doğru. Çünkü sonuçta bir tazyik ya da bir su vurmuyoruz. Bezle almanız lazım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.